Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yine bir I O oyununda birinci olacağız. Bildiğiniz gibi bir sürü iyi oyun oynadık ve hepsinde birinci olmayı başardım. Bugün Zlap nokta I O oynayacağız. Hem mouse hem de V A S D ile oynatılıyor. Bak bak tipe bak. Ev, ev, ev. <laughs> Olayı anlatayım. Elimizde bir gülle var. Yoyo gibi değişik bir tane ip böyle. Bunu mouse kullanarak çeviriyoruz ve bu topu milletin kafasına vurmaya çalışacağız. Onları vura vura öldürmeye çalışacağız. Bak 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 geliyor bak. Adam öldürdükçe de güllemiz büyüyor. Aa! Beni öldüremezsin. Dur yaklaşalım. Ah öldürdüm. Bak şimdi gülle nasıl büyüyecek bak. O bayağı bir kişiyi öldürmüş. Güllesi büyük. Bizim güllemiz ondan daha büyük ama. Ew. Abi çok iyi, hoşuma gitti oyun. Oo abi double kill. Double kill. Kocaman güllesi olan bir kişiyim ve birinci olduk. Evet, bu oyunda birinci olmak diğer oyunlardan çok daha kolay. Çünkü bu oyunda az kişi var. Ah, olsun olduğu kadar. Bu gülleyi aşağı yukarı. Şimdi taktiği izleyin. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Sabit duruyorum ve beni öldüremiyorlar. <laughs> Sabit duruyorum ve beni öldürebilen çıkmadı. Hadi abi beni vurun. Bak olduğum yerde duruyorum. Hadi. Taktik yapıyorum. Ama kimseyi de öldüremiyorum. Tamam hadi birinci olalım. Hadi şu küçücük dandik serverda birinci olalım. Hoppa. Allah bela. Şu güllemiz ne kadar büyüyecek en fazla onu merak ediyorum. O yüzden bayağı bir kişiyi indirmek istiyorum. Dur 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 dur. Dur hadi. Aa! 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 <laughs> Lan ne oluyor? Hadi vuramadım. Allah belanı. Ya vuracaktım, o kadar inanmıştım onu alacağıma ya. Yeşil top bana uğur getirecek. Hadi yeşil top. Hadi yeşil top. Ah, ah. Kırmızı top olmak daha çok hoşuma gidiyor. Yani bir top olacaksam kırmızı top olmayı yeğlerim. Bak Türk var, Türk var, Türk var. Ah, arada sıkıştırdılar bana. Bana gangbang yaptılar. Ayıp değil mi kardeşim? Ah indirdim. Birinci olunca kafanızda yıldız çıkıyor bir de. Birincisin dikkat et diye. Şimdi bak biz birinci olacağız. Hayır, aa birinci. Hadi. Hayır, o etraf doldu. Bayağı bir kişi geldi oyuna. Aha birinci olduk. Gelin ulan. Bunu biraz daha geç söylemem lazımdı böyle. Biraz daha iyi olduktan sonra, her neyse. Adamın topu ne kadar büyük. Hani oyundaki topu. Gerçek topu ne kadar büyük bilmiyorum. Gerçek top derken de neden bahsettiğimi anladınız siz. Hadi gene iyisiniz hadi. Şu yeşilliği indiremedim ha, sinirim bozdu. Bak taktiği değiştiriyorum. Dönen top taktiği. Böyle etrafta döneceğim ve gelenin ağzına vuracağım. Bak iyi izle. Matrix'i izle. Aa nasıl yakaladım ama. Nasıl yakaladım ama. Etrafta o aa bayağı büyümüş. Baksana adamın topuna. Adamın topu çok büyük. Ben A'yı indireceğim. Bak aa ya indiriyordum. Tam indiriyordum. Yeşilli indirdi. Şerefsiz. Götten bacaklı benim sayemde indirdi. Ben onun topuna vurdum. O gitti A'ya çarptı.
O yüzden o yeşilliğin inmesi lazım. Aha indirdim. Vallahi indirdim. Tamam tamam. Sakin ol. Sakin ol. Ha ha tahta çok adam var. Aha birinci olduk gene. Hey. Come on. Come on. Allah sıkıştım vallahi vallahi sıkıştım. Köşeye sıkıştırdılar beni. Bak şu Brian beni öldürmek istiyor Brian. Birinci geliyor, açılın. Matrix'i öldüreceğim. Aa ölüyordum ha. Ölüm gö- gözlerimin önünden geçti ölümüm. Matrix'i öldüreceğim. Ah indirdim. Ah ye. Ha, gel gel Mendrik gel. Gelme Mendrik, şaka yaptım. Mendrik. Oh Mendrik'e de verdim. Kaç kişi oldu of. Topumuz on üç oldu, on üç oldu. Bayağı bir kişiyi patates etmişiz demek bu da. Mendrik. Aa ölüyordum tam da Mendrik'i son anda öldürdüm. Hayır hayır çok kişi öldürmüştüm. Sakin ol. Ay ağzına vurdum. Hayır. Aa, onu da aldım. Evet gel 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 gel. İşte topum büyüdü. Topum büyüdü. Topum namı. Aa dur dur arada kaldım. Arada kaldım. Mendrik. Limon. Limon da gitti. O double kill. Ah Mendrik. Mendrik işte. Mendrik. Mendrik seni öldüreceğim Mendrik. Mendrik kaçma benden. Aha. Mendrik öleceksin. Hayır ben öldürecektim onu. Onu ben öldürecektim. Ağzına sıçtım oğlum. Benim öldüreceğim adamı öldürdün. Limon buraya gel limon. Limonu indirdim. dokuz kilim var. dokuz kilim var. Ah Snorlax. Oh Snorlax da gitti. Arada kaldım. Olsun olsun. Beni indiremeyecekler. Kocaman bir topum var benim. Come on. Ah onu da indirdim. Oh double kill. Double kill. Bayağı büyüdü topumuz yalnız. Bayağı büyüdü bayağı. Ah gel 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 gel. Topaç. Topaç şov. Topaç şov. Topaç şov. Bu top daha ne kadar büyüyecek? Bu top daha ne kadar büyüyebilir? Of indirdim. Of onu da indirdim. Arkamdan abi çok büyüdü. Çok büyüdü, ne olur ölme. Ne olur ölme. Bana yaklaşanı, beni öldüreni oyunda bırakmam. Sabah akşam ya uyumam, bu herifte adam gelir öldürürüm bak. Beni şu an öldüreni face'ini bulurum. Ana avrat küfür ederim onu. Oh indirdim. Of. Abi şu gülleye bak yalnız. Hayır hayır. Jet. Jet. Jet bir de olduğu yerde A F K kaldı oç. Bak beni öldürdü, olduğu yerde A F K kaldı bir de. Lan adam A F K beş kişi öldürdü. <laughs> Adam A F K herkesi öldürüyor. Adam A F K ve herkesi öldürdü lan. Öcümü aldım. Öcümü aldım. Cedi indirdim. Tekrar büyüdüm. Adam A F K kaldı beni öldürdükten sonra. Vallahi A F K kaldı. Hop ağzına vurdum. Ne sandın sen beni? Sokuşmuş. Jet fena. Jet, Jet şerefsiz. Jet bala indirdi beni. Jet yüzde yüz bala indirdi beni.
Ah, oh, çok güzel. Çok güzel. Oh, dur. Dur dur dur, çevir. Çevir topu. Ç- çevir topu topu. Çevir topu topu. Hop, Cedi indireceğim. Şu yeşillinin ağzına girdim. Pembeli öleceksin pembeli. Pembeli öleceksin. Ya milleti öldürüyor pembe. Snorlax bana geliyor. Snorlax oçsun sen. Sen bir oçsun Snorlax. Aa, içinden geçtim onun. <laughs> Oo, şimdi topumun büyüklüğüne bak. Topumun büyüklüğüne bakın. Yani yanlış anlamayın. Topum çok büyük ama daha da büyük. Snorlax beni öldürmeye gelecek. Snorlax beni öldürmeye gelecek. Snorlax gelme Snorlax. Snorlax gelme Snorlax. Aa, Snorlax geldi. Vallahi geldi. Hop bam. Deadpool'u indirdim. Jed'i de indirdim. Ah. Abi çok fena gidiyoruz. Çok fena gidiyoruz. Ananı sikeyim. Oo! Ben böyle sokuş. Aa, ananı. Hani Snorlax nerede? Snorlax oyundan çıkmış. Snorlax'ı oyundan çıkardık. Hop gel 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 gel. Gel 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 gel. Bam. Cedi A F K. A F K kas kesmeye bayılıyorum. Ah. Aha beni sıkıştırmaya çalışıyorlar. Vallahi beni sıkıştırmaya. Of çok güzel. Come on. Beni öldür hadi. Hadi öldürsene beni. Hadi beni öldürsene hadi. Hadi beni öldürsene hadi. Hadi. Hadi topi top savaşı. Oh double kill. Oh double kill. yirmi bir killimiz var. Bunu kaybedemeyiz. Bunu kaybedemeyiz. Abi şu an oyunda diğer herkesin bir kill'i var. Bütün oyundaki kill'ler bende şu anda. Dev gibi topumuz oldu hadi. <laughs> Hadi dayan. Dayan hayatta kal dayan. Dayan hayatta kal. Ölemem. Şu an ölemem. Şu an ölemem. Şu an bak, şu an ölürsem krize girerim. Tribe girerim. Her şeye girerim şu an ölürsem. Oh çok güzel. üç kill daha aldık. otuz killimiz oldu. otuz bir killimiz oldu. otuz bire ulaştık. otuz bir combo. otuz birli combo yaptık. Çevir şu topu. Ananı sikeyim. <laughs> Hayır Jet. Jet. Bir de reklam çıktı. otuz bir killim vardı Jet. Ne yaptın Jet? otuz bir kill. Gel lan. Oh içinden geçtim. Gel lan. Gel. Oyunda üç kişiyiz. Millet oyundan sıkıldı yani. Hepsini öldürdüm. üç kişi kaldık serverda. <laughs> İnsanlar şu an bu oyunu oynamıyorlar. Serverda sadece ben varım. Tek başıma yalnız. Aha biri geldi, biri geldi. Çullan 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 çullan. Tek arkadaşım sensin, o da çıktı. <laughs> Neden oynadığım oyunlarda ben bu... Aha diğeri geldi. Aa sevgilim. Ha tamam.
Neden oynadığım oyunlarda ben bu kadar yalnız olmak zorundayım? Aa, çi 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 çi. Aa, çi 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 çi. Ah, indirdim. Aa, çi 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 çi. Ananı. Oo, ölmedim. Ölmedim, ayaktayım. Ölmedim anne. Abi böyle kocaman bir topun olduktan sonra hayat sana güzel. Şöyle bir topun o ananı, bayağı bir kişi girdi. Bayağı bir kişi girdi. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. I'm no good. Adam adamın ismi ben iyi değilim lan. Bu nasıl bir isim? Aa, <laughs> yapma. Yapma. Aa, o pembeli vallahi iyi oynuyor ha. I'm no good yazmış ama adam fena oynuyor ha. Adam taktik yapıyor. Aa, indirdim. Oo, bayağı bir kill. Oo, yirmi sekiz mi? yirmi sekiz mi oldum? Oo, çok güzel, çok güzel. Gene otuz bir kill olacağız. Gene otuz bir kill olacağız. otuz iki kill. otuz iki kill rekorumuzu kırdık. Oo, otuz dört kill olduk. Şu topun büyüklüğüne bak. Şu topun kudretliliğine bak. Jet. Bam. Jet'i seviyorum. Jet bana free kill veriyor. Koşuyor koşuyor free kill veriyor. Ananı sikeyim. <laughs> Kendimi öldürdüm. Adamı kendimi öldürdüm. Giden günlerim oldu sana bakmadan, beni yakmadan sonra. İyi oyunlarının ağzına sıçayım ya, vazgeçtim, oynamıyorum ya. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Artık iyi oyunları oynamıyorum dermişim. Güzel bir tane oyun çıkarsa oynarım tabii ki ama lanet olsun böyle iyi oyunlarına. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bak bir şeyler aç. Aa, kartal buraya gel. Oo, havada kartal kapıyoruz. yirmi beş görüntülenme, çok güzel. Bu ne? Epik ganimetler için epik görevde bana eşlik et. Tamam. Kolay olmayacak. Belki altından kalkamayabilirsin ama ben sana inanıyorum. Bunların çoğunu bir arada göreceksin ama yakında süper epik görevler geliyor. Her neyse. Bilim adamları seni reklam izlemeye zorluyor ama önünde